Dijital Sirk Minecraft'a katıldı. Yakın zamanda Dijital Sirk'in 5. bölümü gelmiş ve gördüğümüz en komik bölümdü. Eğer izlediğim videoyu izlemediyseniz bu ekrandaki videodan izleyebilirsiniz. Bugün ise Dijital Sirk'in Minecraft modunu oynayacağız ve emin olun çok güzel bir video olacak. Bu yüzden videoyu sakın ama sakın sardırmayın derim. Çok güzel bir video. O zaman daha fazla Dijital Sirk videosu için abone olup like attıysanız hadi gelin başlayalım. Evet, Minecraft'a geçtik arkadaşlar. Bakın sağ üstte zaten modun ismi, cismi her şey yazıyor. Bana sormayın yani. Ben şimdi şey demeyeyim, 10.000 like de vereceğim demeyeyim, yazıyor zaten. Şimdi buradan moblara giriyoruz. Nerede kardeşim moblar? Aha burada. Ve karşınızda dijital sirk karakteri. Evet. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 tane karakter var. Buraya hepsi sığar herhalde. Bu ne? Mutlu hortlak ne lan? Oha bu ne? E-Ghost. Oğlum böyle bir şey var mı oyunda? E-Ghost var. Neyse dur, bu önemli değil. <laughs> E-Ghost nereden çıktı? Şimdi şu karakterleri yerine koyalım öncelikle. Ragatha var. Bubble. Bu Kane'in yanında olan baloncuk. Kinger, Gangle, Zooble, Pomni, Jax, Caine ve Abstracted. Bu ne lan? Abstracted ne? Şey mi acaba arkadaşlar? Bu bir tane adam vardı ya böyle. Parazit gibi aynı. Mutasyon. Enteresano importanto bir adam vardı. O olabilir. Tamam, şimdi ilk karakterimizi ekleyelim. Oyun da bu arada 96 chunk'ta oynuyormuşum. Diyorum niye bende kasıyor? Çok kasmıyordur da. Şimdi evet, ortalığı bir açalım ve ilk karakteri ekleyelim. İlk karakterimiz Ragatha. Konuşuyor lan. Şuna bak. Aha vurdum, kaçıyor. Dur Ragatha, at şunu. Ragatha konuşabiliyor musun seninle? Bir konuştu, bir daha konuşmadı sonra. Tipe bak. Aynısı bu arada. Ragatha'ya benziyor mu arkadaşlar?
They're just something fun to do to prevent us from.
Türkçe dublajı olsa ne kadar güzel olur değil mi arkadaşlar şunun? <laughs> Bubble'ı ekleyelim o zaman. Aha Bubble. O Bubble bayağı saydam. Bak içinden Kane'i şeyi görüyoruz. Sak ne olur? Ağzını açıyor mu bu ağzını? Öldü lan. İki yumrukta ölüyor mu? Sen iki yumrukta ölmüyorsun. Sen de zombi dövüştürebilir miyiz mesela?
Oh well.
Mesela Wither iskeletiyle savaşır mıydın?
Oh well.
Aa savaşmıyor, kaçıyor. Git şunu döv. Ragatha ile dövüşmüyor iskelet. Evet. Ragatha böyleymiş arkadaşlar. Ya şu bir gidebilir mi? Bak konuşuyor. Kendi kendine konuşuyor arkadaşlar. Peki Ragatha'nın yanına Bubble eklediğimizde Bubble da böyleydi. İki dokunuşta ölüyor. Şuna bak. Ama Bubble'ın şu ağzını açtı, dişlerini gösterdiği hali olsa güzel olur yani. Ben peki game mode'da olmasam vursam saldırır mısın bana? Aa saldırmıyor. Peki Ragatha saldırır mı Ragatha'ya vursam? Yok, Ragatha saldırmıyor. Peki sonraki karakterimiz Kinger ve Boom. Aa tipe bak. <laughs> Aynısı lan. Aa vurunca ses çıkarıyor. Şuna bak. <laughs> Sese bak. Gözlere bak oğlum, bu Kinger çok garip bir karakter değil mi arkadaşlar? Tipe baksana. Ellere bak, eller üstüme doğru geliyor. Ay game mode 1'e geçersen bana bir şey yapamazsın. Vurdukça ses çıkarıyor, şuna bak. Dur, Bubble'la yan yana bir şey yapıyorlar mı? Etkileşimleri yok değil mi? Belki Kane'le Bubble'ın birlikte etkileşim vardır. Kral başka bir diyaloğun miyaloğun yok mu senin? Bak, Ragatha kendi kendine konuşuyor orada. Sen konuşmuyor musun? Çok korkak bir karaktere benziyor. Bak kendi kendine bağırıyor. Eşek, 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 eşek. Sese bak, sese bak. Bir de boing diye ses çıkarıyor bak. Bak duyuyorsunuz mu? Boing.
Tamam, bunu öldüremiyoruz. Boş ver. Kal gezsin orada. Peki Ragatha'nın yanına biz bence bir kankisini ekleyelim. Gangle. Evet, o Gangle yine bir muzdarip, yine bir mutlu mutsuz, garip bir şey la bu. Mutsuz oluyor mu peki bir sürü zaman sonra böyle? Şuna bak ne kadar tatlış böyle şey. Çok fazla ne denir buna ya? Çok nezaket değil de. Şuna bak. Böyle çok utangaç. Ne denir mi? Bu hala şurada u u diye ses çıkarıyor. Kardeşim sen git lan git lan git lan git lan git lan. Bir şey de yapamıyoruz. Videoyu sarmayın, en sonunda tüm ekibi bir araya toplayacağız arkadaşlar. Şimdi ayrı ayrı koyuyoruz ama. Aa, vurunca üzüldü lan. Aa, sese bak. Özür dilerim. Özür dilerim. Vallahi özür dilerim. Gerçekten özür dilerim yani. Üzüldü baksanız arkadaşlar, bu dokununca üzülüyor yani. Çok özür dilerim yani Gangle. Gerçekten çok özür dilerim yani. Gerçekten özür dilerim yani gerçekten arkadaşlar, bakın dokununca arkadaşlar üzülüyor. O yüzden yani siz bence dokun. Şimdi Zooble bak. Zooble'ı mesela Jack sevmiyor. Yan yana koyunca ne olacak acaba bilmiyoruz ama sonra Pomni var. Zooble. Aha. Bu da konuşuyor bak. Tipe bak. Hepsi modellerin hepsi aynı bu arada. Gerçek dijital sirkteki modellere çok benziyorlar. Tipe bak. Bu nasıl bir model ya? Şurada üçgen var. Şurada pipet var. Şurada bir başka pipet var. Gözü bir değişik. Bir gözü burada, bir gözü şurada. Bu ne anlatıyor? Ragatha ne anlatıyorsun sen ya? Ragatha çok konuşuyor arkadaşlar. Ha, bunu bir daha yapmayacağız diyor. Kime diyorsun? Bana mı diyorsun? Yaparız ha. Bu Game Master'da olsa bence bana saldırır. Saldır lan bana. Saldırmıyor. Saldır lan, saldır lan, saldır lan. Pomni'yi en son açacağım arkadaşlar. Pomni'yi sonlara koyuyorum. Pomni'yi vallahi sonlara koydum. Caine'i de sona koydum. Şimdi bak konuşma. Şu Bubble'ı bir gitsin. Şu sıradaki karakterimiz arkadaşlar Jax. Ama Jax'i şeyde Bubble neydi bunun ismi? Zooble'dan uzağa koyacağım arkadaşlar. Ama en son hepsini birleştireceğim. Ve Jax. Türkçe dublaj dışında dinleyince biraz garip oluyor. Yani Türkçe dublajda daha farklı ya sesler. Burada daha farklı geliyor. Tipe bak. O ne kadar uzun. Boy farkına baksanız arkadaşlar. Benden 2 tane de yetmiyor hani. Benden 3 tane falan lazım bak. Şu 2 tane olunca şöyle oluyor. 3 tane falan olmamız gerekiyor beni bunu geçmemiz için. Şuna bak. Aa, vurunca ses çıkarıyor. Vurma sesi var. <laughs> Tipe bak. Bubble'la konuşuyor mu peki? Siz bu kime benziyor arkadaşlar biliyor musunuz? Gerçekten tıpatıp aynısının vibe'ını veriyor. Tıpatıp aynısı ama. Bendy'yi biliyor musunuz arkadaşlar? Bendy'deki Sammy Lawrence'a benzemiyor mu? Bir yan yana gelmiştir fotoğraf olarak. Sizce benzemiyor mu? Yazsanıza şu an yorumlara. Şu an bu süreyi etiketleyip herkes yazsın. Bak PC misi bir şeyler diyor. Vallahi Sammy Lawrence'a benziyor. Hem kıyafet olarak hem kulak olarak hem göz möz dişmiş olarak. Şuna bak lan, vuramıyorum. Hezeze bak. Ne dersen de çocuk dedi bana. Ne diyorsun lan, kafaya bak. Tipsiz. Sonraki karakterimiz kimmiş abi? Aha, Abstracted. Bu şey muhtemelen. Soyutlanmış. Ve boom. Oha. Allah, soyutlanmış geldi. Ama bu diğer karaktere saldırıyor muhtemelen. Bubble'a saldır. Saldıracak mı? O saldırdı. Onu soyutladı. Peki Ragatha'yı soyutla. Aa, soyutladı Ragatha'yı, şuna bak. Çekil lan bir dur. Dur ben de bir göreyim. Şuna bak, Ragatha'yı soyutladı. Kinger'ı soyutlar mısın? Kinger'ı da soyutladı. Bak soyutlananlar böyle gözüküyor. Şuna bak. Eşeği de soyutlar mısın? Dur Gangle soyutla. Gangle soyutla. Aa, bak yolda gördüğünü soyutluyor. Gangle kaçıyor. Aa, Gangle soyutladı, şuna bak. Zooble'ı soyutla. Zooble da soyutladı. Jax'i soyutla erkek sen. Onu da soyutladı. Böyle bir şey olamaz ya. Aa, bir tane daha çıktı. En sonunda dönüşüyorlar. Soyutlananlar en sonunda soyutlanmış bu Abstracted'a dönüşüyorlar bu arada. Aa bak bu da dönüştü. Oha dur biraz uzaklaşacak biz kardeşim. Şimdi Abstracted'ı göstermediğimiz sadece Caine ve Pomni var. Çünkü onları bir tek göstereceğiz. Ondan sonra onları da abstractleyeceğiz. Tabii Caine'in ben soyutlanacağını sanmıyorum. Öncelikle Caine'i ekliyorum. 3, 2, 1, go. Aha tipe bak, tipsiz uçuyor. He, vurunca ses çıkarıyor. Bir de Boeing diye bak.
Uy uy diye ses çıkarıyor. Şuna bak, vurunca değişik değişik tip çıkarıyor. Ses çıkarıyor. Tipsiz. Seni şimdi soyutlayacağım, gel buraya. Lan soyutlanmadı. Şeyi Abstracted'ı soyutlanmışı öldürdü. 3 soyutlanmışa karşı Kane. Şuna bak, ne kadar güçlü Kane. Aha, zombiyle mi dövüşeceksin? Lan zombiyi öldürdü Kane. Lan yanıyor. <laughs> Lan Kane herkesi öldürüyor. Tamam gel. Gel kardeşim, sen kaşındın, bekle. Gel buraya gel. Dövüşün lan. Oha, Warden'a tek attı. Kane Warden'a tek attı. Tam 5 tane Warden. Şuna bak. Oha, Kane'in gücüne bak. 5 Warden'a tek atıyor. Pomni gel. Lan ata bindim. Ve bu da Pomni. Evet, tipe bak. Pomni ne kadar tatlış. Merhaba Pomni. Tipe bak. Tipsiz. He vurunca he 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 diye. He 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 he. Sese bak. Şimdi abi Kane'den bir uzağa gidelim çünkü Kane'i abstractleyemiyoruz ama Pomni'yi bence soyutlayabiliriz. Şimdi soyutlayıcıyı getirdik ve Pomni. Dövüşün. Pomni. Oğlum kaç tane soyutlayan geldi? Pomni'ye bak. Pomni de soyutlandı arkadaşlar. Pomni dijital sirkte soyutlanıyor muydu? Hatırlayan var mı? Dur bakayım. Bu da dönüşecek mi? Şimdi bak Kane'i ekliyorum, herkes içinden geçecek bak. Bak herkes içinden geçiyor. Pomni'yi öldürecek mi acaba? Valla tüm soyutlanmışları öldürdü. Aa, Pomni'yi de düzeltti. Ne dedi lan? Bir şey dedi, dur bekle. Bekle şunu bir... Heh. Şunu bir öldürsün. Küfür etti bu arada. Real you falan bir şey dedi az önce. Kane soyutlanmışları öldürüyor. Soyutlanmış karakterleri de gerçek haline geri çeviriyor. Bu ne oğlum? İki tane koyun iç içe çıktı. Bunu da mı sen yaptın? Abstract ekliyorum. Şunları ekliyorum. Bunları bir soyutlasın abi. Soyutla şunları. Bak mesela Kane hemen I'll you bir şeyler diyor. Bak soyutlanmışlar kendine çevir. Tipe bak. Tipsiz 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 tipsiz. Bunun ikinci formu falan var mı acaba? Gel. Abi adam Warden'a tek atıyor ya. Bakayım ikinci formu var mıymış? He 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 sese bak. Damage de almıyor herhalde. Şuna bak. Ha, ikinci formu yok. Peki gel. Kane'e karşı 784 tane Warden. Hadi bir tanesi yenebilirsin ama 500 tanesini yenemezsin. Hadi bakalım. Kane kurtlar sofrasında hepsini öldürdü lan, helal olsun. Tamam şimdi beni öldürebilecek misin kardeşim? Ölünce acaba bir animasyon bir şey var mı? Ölmüyor bak. O kadar şey öldüremedi. Ya sen ölmezsen bende şöyle bir komut var kardeşim. Kendine haberin olsun yani kardeşim. Bak komutu yazmama izin vermiyor şu an. Niye? Heh gel. Heh ne oldu? Öldürürüm işte öyle. Arkadaşlar en güçlüsü benim. En güçlüsü bu Steve. Yani ben. Evet, yani tüm karakterler böyleydi. Pomni. Dur tüm ekibi toplayalım. Lan iki tane Pomni çıktı. Ne oluyor? 3 tane Pomni çıktı. Şimdi tüm ekibi bir araya toplayacağız arkadaşlar. Tüm Dijital Sirk iyi ekibi. Şimdi Ragatha, Kinger, Gangle, Zooble, Jax, Kane ve Pomni. Ve bizim ekip. Bir tane de Bubble ekleyelim abi şu. Bubble nerede? Bubble Bubble G nerede? Bubble Bubble G. Ve Bubble. Bak ikili yan yana. Ekip yan yana. Bu ikisi kanki. Yan yana geziyorlar mı acaba? Yok, rastgele geziyorlar. Ve dijital sirk ekibi burada arkadaşlar. Pomni'ye bak, tek başına geziyor. Nereye gidiyorsun kardeşim sen söyle bana. Nereye gidiyorsun kardeşim? Al abstracted al. Öyle soyutlar seni kardeşim. Kane'i soyutlarsa ne olur acaba? Kane'i de soyutlanları kendine normale çeviriyor. Çok iyi. Kane soyutlanırsa ne olur arkadaşlar size ama bunu görmemizin imkanı yok çünkü tek atıyor Kane. Ve Tek yemiyor. Yani kill E ile öldürebiliyoruz sadece. Her neyse arkadaşlar, mod böyleydi. Şunları atalım şöyle hepsini. Yola at kardeşim. Yoldan alsınlar. Başka bir Minecraft videosunda görüşmek üzere. Ben şu anda bu video stok olduğu için şu an tatildeyim. Bu yüzden bu video stok. Tatil vlog da gelecek arkadaşlar yakında. Antalya vlog videosu. O videoyu izleyeceğim diyenler yorumlara izleyeceğim yazsın. O zaman kendinize iyi bakın. Başka videoda görüşmek üzere. Abone ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.